Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bu videomda akıllı telefonlarının pillerini kısa sürede tüketen, sürekli seyahat halinde olan ve telefonun bir dakika bile kapalı kalmasını istemeyen kullanıcılar için powerbank ile geldim. Philips'in 10.000 mAh'lik powerbank'ini hiç vakit kaybetmeden yakından inceleyelim. Öncelikle görsel olarak incelemek gerekirse oldukça hafif ve çok yer kaplamayan ürünümüzü çantanızda hatta cebinizde bile rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Böylelikle minimalist tasarımlı powerbank'iniz daima yanınızda, telefonunuz da pil yönünden güvende olmuş olur. Ürünümüzün kullanımı da gayet basit. Bu ürünü kullanmak için herhangi bir uygulamayı indirmenize gerek yok. Ayrıca önce powerbank'i şarj edip sonrasında da telefonu şarj etmek zorunda değilsiniz. Powerbank'i şarj ederken aynı anda da telefonunuzu şarj ederek zamandan da büyük bir kazanç sağlamış olursunuz. Ayrıca şu detayı da belirtmek isterim ki powerbank'imizle sadece telefonunuzu değil tablet çeşitlerini de şarj edebiliyorsunuz. Bu sayede özellikle okul ve toplantılara giderken tabletinizi yanınızda taşımak daha keyifli hale dönüşecek. 10.000 mAh'lik güçlü pil gücüne sahip ürünümüzün hızlı şarjı sayesinde dışarıda, toplantıda, seyahatlerinizde ve elektrik kesintilerinde büyük kurtarıcınız olacak gibi görünüyor. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.